Belki Edin Visca'yı da Gervinho sakatlanması almayacak.
Evet, olabilir.
E şimdi ama aynı durumda mı Trabzonspor? Ben Trabzonspor yöneticisi olsam hiç oyuncu almam.
Yeterli mi sence şampiyonluk?
Yani Avrupa'yı falan göz ardı mı edersin?
Yok, yeterli derken şampiyon olur demiyorum bu kadroyla. Ama bu kadroya ekleme yapsan da, ekleme yapsan da şampiyonluk gelmez.
Peki Avrupa Türkiye Kupası?
Zor.
Tamam, Avrupa Kupası ve Türkiye Kupası.
E, Türkiye Kupası'nı bu kadroya da kaldırabilirsin ya. Büyük maç, büyük maçlar genelde iyi.
Ama şu an yedi puan ya. Mesela Galatasaray'da yedi puan. Diyelim ki Fenerbahçe kazandı derbiyi.
Tabii.
Trabzonspor da kazandı. E, bu sefer ama Erman e, ne kadara düşecek?
Puanları?
otuz ikiye otuz altı olacak.
Bak sen tabelaya bakıyorsun.
Evet.
Ben de oyun kalitesine bakıyorum.
İşte onu arttırmak için de transfer ihtiyacı var.
Baliç hocam çok güzel, çok güzel anlatıyor Baliç hocam. Bak geçen sene Trabzonspor'u şampiyon yapan oyuncuların bir kısmı gitti, büyük bir kısmı. Kalanların da yaş aldığı için performansı düşük. Gelenler doldurmadı yerini. Ve nasıl söyleyeyim sana, mesela bek aldın iki tane, tamam mı? Geçen sene seni götüren o üç dört oyuncunun etrafında diziliyordun. Bu sene onlar olmayınca aldığın oyuncuların da çok fazla bir hikmeti olmuyor. Mesela Nwakaeme çok özel bir oyuncuydu. Trezeguet iyi oyuncu ama aynı oyuncu değil. Dizilemiyorsun etrafında. Bak hocam çok güzel söyledi yani. Cornelius büyük iş yaptı Trabzonspor'a. Maxi Gomez aynı oyuncu değil. Edin Visca da onlara katılmıştı. Hamşik de çok iyiydi. Şimdi bunların hiçbiri yok. Hamşik de düştü. Sen bek kaliteni arttırdın ama çok bir faydası olmuyor.
Geçen sezonki Galatasaray maçından sonra Ömür'ün performansı epey yukarıdaydı.
Bak bir, bir kayıp çok az bahsediyoruz ama Dorukhan'ın geçen sene Trabzonspor'a yaptığı işi yapan başka bir tane oyuncu bulamadın.
Kesinlikle. Doğru.
Yani çok şey kaybettin. Bir takımın yüzde yetmişi kaybettin. Şimdi diyorsun ki ben iki takviyeyle tekrar olmaz ya. Olmaz yani.
Ya bence puan olarak da sana katılıyorum ben. Hani çok büyük bir fark değil. Eğer takviye olursa hani çünkü ben Trabzonspor'un camiasında, yönetiminde, futbolcuların şampiyonluğun dışında bir şey düşündüğünü zannetmiyorum. Yani geçen sene olan şampiyonluğu bu sene de muhtemelen düşünüyorlardı yine şampiyon olmayı.
Düşünüyorlar da hocam bugün tribünleri de görmedik mi? Yani e, otuz sekiz yıl aradan sonra bu takım şampiyon olmadı mı?
Heh. Tamam.
Ya ben bugün e, biraz hayal kırıklığına uğradım açıkçası yani. Net söyleyeyim burada.
Ya Trabzon'da bu normal ama ya Trabzon senelerdir böyledir yani.
Ama değil hocam ya.
Erman anlatmıştı ya bir kere.
Yani iyi gidiyorken doldur.
üç sıfır öndesin, dört sıfır niye olmadı diye anlatıyorlardı ya.
Tamam da hocam iyi gidiyorken dolduruyorsun. E, biletlerde de indirim yaptı bu karşılaşmaya özel. Evet. Özelde çağrıda da bulundular. E, ama hani e, kötü giderken de bu sefer de bir de kötü gün dostu olmak da var.
Bak yanlış anlama, Trabzonspor camiası çok büyük bir camia.
Evet.
Ee, ama oyuncu kalitesi, kadro kalitesi ve oyun gücüne bakarsan Adana Demirspor'un da o kadar şansı var. Şampiyonluk için.
Çok net söyleyeyim sana. Çok kolay maç çözen bir takım mesela. Trabzonspor o kadar kolay maç çözemez. Ve işler ciddileştiği zaman Trabzonspor'un yaşadığı baskıyı da yaşamazlar. Başakşehir de yaşamaz. Ya Başakşehir bugün ne kadar büyük bir fırsat kaçırdı. doksan artı yedide gol yiyorsun. Mağlubiyet gibi beraberlikte geri dönüyorsun.
Aynen.
Halbuki liderle aranda iki puan kalmıştı kazansan. Çok da rahat da kazanabilirdi.
Kazansan otuz üç.
Maçı da izledik. Çok rahat da kazanabilirdi. E şimdi bakıyorsun Trabzonspor böyle bir maç kaybetse, doksan artı yedide falan bir gol yese ondan sonrası çok buhran oluyor. Hoca eleştirileri, oyuncu eleştirileri bilmem ne. Trabzonspor karışır bu istikrarsız oyunla. Bir maç kaybeder bundan sonra. Yine başlarlar probleme falan. Ama Başakşehir, Adana Demirspor gibi takımlar çok böyle sıkıntılar yaşamazlar. O baskıyı, stresi yaşamıyorlar. O yüzden Trabzonspor'un şampiyonluk yolundaki rakibi, sen böyle tabelaya bakarak altı yedi puan diyorsun ama rakibi kaç tane bir bak bakalım.
Hı hı.